Evet, işin şakası, benim de önümde notlar var. Ben de gene de şöyle bir yapayım. Şimdi ilk yarı başladı. Neyden bahsediyoruz kıymetli dostlar? İkas Eyüpspor Galatasaray maçı Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaydı. Hepinizin bildiği gibi. İlk yarı al gülüm ver gülüm, aa ben de sana pas vereyim sen de bana pas ver şeklinde geçti. Valla Leroy Sane yokladı. İlkay Gündoğan yokladı. Bazı oyuncularımız yokladı. Yoklamakla kaldı. Kadroyu anlatayım size. Kalede Muslera değil, Günay değil, Uğurcan Çakır var. Uğurcan Çakır milli maç arası sonrası yeğenini kaybetmiş. Buradan kendisine de başsağlığı diliyoruz tekrar. Kaleyi devraldı Günay'dan. Günay da kötü oynamadı ama bu işler biraz da böyle biliyorsunuz. Çok da irdelemeye gerek yok. Defansta Abdülkerim var, Sanchez var. Sağda Szalai, solda Eren var. Orta sahada hani kim oynayacak arkadaş? Bir kişi eksilecek oradan çünkü Icardi'nin arkasına biri lazım ya da Osimhen'le Icardi aynı anda oynarsa ne olur diyordu. O soruya bir cevap geldi gibi bu maçta. Orta sahadan Lemina'yı eksiltti hoca. Orta saha Torreira, Sara oldu. Önlerinde de İlkay Gündoğan ilk resmi maçına çıktı. Solda Yunus Akgün, sağda Leroy Sane, ortada da Icardi vardı. İlk 11 bu şekildeydi. İlk yarı dediğim gibi al gülüm ver gülüm böyle geçti. Biraz şut çekti bizimkiler. Baktı olmuyor. Maçtan sonraki açıklamalara da değineceğim. Okan Hoca da benim söyleyeceğim şeyden bahsetmiş oldu. Atatürk Olimpiyat Stadı adı üstünde bir olimpiyat stadı olduğu için gerçekten tartan pistle saha arasında ciddi bir mesafe var. Hava gene rüzgarlıydı. Görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Yakından takip ettiyseniz maçı. Şimdi hal böyle olunca da ne oldu kıymetli arkadaşlar? Oyuna konsantre olamadı takımlar. Takım konsantre olamayınca tribünler birazcık ateşlemeye çalıştı. Ama stat o kadar sahaya uzak ki tribünler, o bölgede bir sıkıntı var. Oyuncular konsantre olamadı.